Merhaba, sofranıza gelen o taptaze meyve ve sebzeler var ya, onların güvenli olduğundan tam olarak nasıl emin oluyoruz? İşte bugün tarladan soframıza uzanan bu yolculuğu düzenleyen ve aslında hepimizi koruyan resmi kuralların ardındaki sisteme hep birlikte yakından bakacağız. Bu sorunun cevabı aslında oldukça detaylı ve iyi düşünülmüş bir kurallar sisteminde saklı. Gelin şimdi gıda güvenliğimizi sağlamak için bu sistemin tam olarak nasıl işlediğini adım adım birlikte inceleyelim. Yol haritamız oldukça net. Önce bu kuralların neden var olduğunu anlayacağız, yani işin nedenini konuşacağız. Sonra bu ürünleri kimlerin reçeteyle yazıp kimlerin uygulayabildiğine bakacağız. Ardından her şeyin nasıl kayıt altına alındığını keşfedeceğiz ve en sonunda da bu sistemin gerçekten işlediğinden emin olmamızı sağlayan denetim mekanizmasını göreceğiz. Pekala, hadi o zaman başlayalım ve bu yönetmeliğin en temelindeki iki ana amacı anlayarak işe koyulalım.
Yani işin özü şu, tarlada bir zararlı tespit edildiği andan o ürün hasat edilip bizim soframıza gelene kadar atılan her adımın belgelenmesi ve geriye dönük olarak takip edilebilmesi gerekiyor. Peki bu ne demek? Herhangi bir sorun anında kaynağın anında bulunabilmesi demek. İşte bu da bizim güvenliğimiz için hayati bir önem taşıyor.
Şimdi devam edelim ve bu sistemin güçlü kimyasalların kafamıza göre rastgele kullanılmasını nasıl engellediğine bakalım. Her şey reçete kavramıyla başlıyor. İşte bu adımı sistemin ilk ve belki de en önemli güvenlik kapısı olarak düşünebilirsiniz. Yani herhangi bir kimyasal kullanılmadan önce bir uzmanın durumunu değerlendirip doğru teşhisi koyması zorunlu kılınıyor. Öyle, bence bu iyi gelir demek yok.
Ve bu tablo sistemin mantığını o kadar güzel özetliyor ki, nasıl ki kendimiz için bir ilaca ihtiyacımız olduğunda doktora gidip reçete alıyorsak, bitkilerin de korunması için bir uzmanın, yani bir mühendisin reçetesine ihtiyacı var. Mantık birebir aynı.
Gördüğünüz gibi bu reçeteleri öyle herkes yazamıyor. Sadece bu konuda yetkinliği kanıtlanmış profesyoneller bu izne sahip ve en önemlisi de ne biliyor musunuz? Verdikleri tavsiyenin yasal sorumluluğunu da üstleniyorlar. Bu sisteme inanılmaz bir ciddiyet ve güvenilirlik katıyor.
Reçeteyi almak işin sadece ilk adımıydı. Peki bu ürünleri kimin tarlaya uygulayabileceği? İşte o da sıkı bir şekilde kontrol ediliyor.
İlk seçenek bu işi meslek olarak yapanlar için. Yani çiftçilerin dışarıdan hizmet alarak tuttukları, bu konuda özel eğitim almış ve sertifikalandırılmış profesyoneller var. Bu kişilerin profesyonel olması lafın gelişi değil. Gördüğünüz gibi yetki belgesi alabilmek için hem eğitim seviyelerini kanıtlamaları gerekiyor, hem de bu işe fiziksel olarak uygun olduklarını gösteren bir sağlık raporu sunmak zorundalar. Yani süreç oldukça sıkı tutuluyor.
İkinci yol ise bu ürünleri kendisi uygulamak isteyen çiftçiler için ama bir şartla. Sadece ve sadece kendi arazilerinde bu uygulamayı yapabiliyorlar. İşte bu süreçteki en ilginç ve bence en önemli nokta zorunlu eğitim şartı. Bu ne demek? Üreticinin kendi tarlam, istediğimi yaparım demesinin önüne geçiliyor. Kendi arazisinde bile uygulama yapsa o güçlü kimyasalları nasıl güvenli bir şekilde kullanacağını bildiğinden emin olunuyor. Bu harika bir şey. Tamam, elimizde bir reçete var, yetkili bir uygulayıcı da var. Peki bütün bu süreç nasıl takip ediliyor? Gelin şimdi sistemin kalbine, yani her şeyin kaydedildiği o merkezi belgeye bir göz atalım. İşte bu kayıt defteri tüm sistemin adeta omurgası. Herkesi ve her şeyi birbirine bağlayan fiziksel bir kanıt oluşturuyor ve tarladan rafa kadar takip edilebilen somut bir iz bırakıyor. Ve bakın bu sistem ne kadar akıllıca tasarlanmış. Her bir kayıt tam 4 nüsha halinde tutuluyor. Neden 4 tane? Çünkü reçeteyi yazan, ilacı satan bayi, uygulamayı yapan kişi ve tabii ki üreticinin kendisi. Yani sürece dahil olan herkes yapılan işlemin birebir kopyasına sahip oluyor. Bu sayede sonradan birinin çıkıp benim haberim yoktu demesi imkansız hale geliyor. Üstelik bu belgeler geçici de değil. Zincirdeki her bir halka bu kayıtları tam 5 yıl boyunca saklamak zorunda. Bu ne anlama geliyor? Olası bir sorunun yıllar sonra bile kaynağına kadar takip edilebilmesi demek. Bu da uzun vadeli bir hesap verebilirlik duvarı örüyor. Biliyorsunuz bir sistem ancak denetimi kadar iyidir. O halde gelin şimdi de bakanlığın kurallara uyulup uyulmadığını nasıl sağladığına ve kimin neden sorumlu olduğuna bakalım. Bu tablo sistemin aslında ne kadar birbirine bağlı olduğunu çok net bir şekilde özetliyor. Reçeteyi yazan kişiden çiftçiye kadar herkesin yasal olarak tanımlanmış bir rolü var ve zincirin bir halkası koptuğunda kimin sorumlu olduğu apaçık ortada. Peki diyelim ki biri bu prosedürlere uymadı. O zaman ne oluyor? Bunun sonuçları ne? Cezalar gördüğünüz gibi hiç de hafife alınacak gibi değil. İlk hatada bir para cezasıyla kurtulabilirsiniz belki ama aynı yıl içinde yapacağınız ikinci bir hata mesleğinizi tam 4 yıl boyunca yapamayacağınız anlamına geliyor. Üretici içinse sonuç çok daha yıkıcı olabilir. Bir yıllık emeğinin yani bütün mahsulünün imha edilmesi riski var. Sonuç olarak bugün konuştuğumuz her bir kural, her bir detay yönetmeliğin kendisinde de belirtilen bu tek ve hayati ilkeye hizmet ediyor. Tarladan tüketiciye kadar tam bir izlenebilirlik ve gıda güvenliği. Bu çerçeve hesap verebilirlik için gerçekten güçlü bir sistem yaratıyor. Ama aynı zamanda tarladan soframıza gelen ürünlerin güvenliğini tam olarak garanti altına alabilmek için bu zincirdeki herkesten beklenen ortak sorumluluğun ne kadar önemli olduğunun da altını çiziyor.